Efendim selamlar. Kıssanın hissesindeyiz. Biraz bazı gerçekleri hatırlatacak bir bölüm olacak bize. Kendimizi sorgulayacağımız, yaşadığımız bu süreçle alakalı hangi noktada durmamız gerektiğini bir nebze olsun hatırımıza, aklımıza getirecek bir bölümdür. Umarım hatırlamamız gerekeni hatırlayabiliriz. Anlamamız gerekeni anlayabiliriz değerli dostlar. Çocukluğumun geçtiği köydeyiz. Adana'nın Kozan ilçesinde Çandık köyünün hemen girişindeyiz efendim. Buradan geçerken, köye doğru giderken dedik ki burada bir bölüm anlatalım. Hem bana iyi gelecek, hem size iyi gelecek, hem yaşanan süreçle alakalı bizi olmamız gereken noktaya doğru götüreceğine inandığım bir kıssadır. Bunu anlatmak istedim. Kaçıyoruz efendim. Olduğumuz şehirlerden, bulunduğumuz şehirlerden, yaşadığımız, yaşamaya çalıştığımız, yaşatmaya çalıştığımız şehirlerden kaçıyoruz. Yoğun bir çabayla, büyük gayretlerle, ihtiraslarla, çabanın içerisinde savrularak aldığımız evlerimizden kaçıyoruz. Bilimciler buna yer kabuğunun kırılması diyor. Haklılardır. İnancımız gereği Allah'ın bir uyarısıdır, tokadıdır diyoruz. Haklıyız. Süreç bizi öyle bir hale getirdi ki kazanmanın, devamlı kazanmanın bizi fazlasıyla zehirlediğini düşünüyorum. Şakir Ağa kıssasını daha evvel dinlemişsinizdir. Fakat Şakir Ağa kıssasının içerisindeki bir cümle, çok kısa bir cümle aslında. Teslimiyeti, teslim olmayı bize çok güzel anlatıyor. Hali hazırda köyün kıyısında da dururken efendim dervişin biri bir yolculuğa çıkıyor. Yorulmuş, acıkmış, hava şartları da biraz kötü. Köylüden birilerine soruyor. Diyor ki misafir olabileceğim, beni ağırlayabilecek birisi var mı köyde? Köylüler de diyor ki köyün en zengini ve yardımı seven bir Şakir ağamız var. Bir de Haddad isminde bir zengin birileri var. İkisine de git. İkisi de kabul ederler. Allah misafirini severler. Bizim derviş gidiyor, kapısını çalıyor. Şakir Ağa açıyor. Beni Allah gönderdi. Yoldan geçiyordum. Acıktım. Hava şartları da kötüleşti. Beni misafir eder misiniz? Şakir Ağa gönlü de zengin bir abimizdir. Buyur ediyor içeriye. Birkaç gün onu misafir ediyor. Yatacak yer veriyor. Karnını doyuruyorlar. Suyunu içiriyorlar efendim. Birkaç günün sonunda bizim derviş yola çıkacak. Kapının önünde Şakir Ağa ile vedalaşıyor. Diyor ki Allah sana ne güzel mal, mülk vermiş. Buna diyor şükret. Şakir Ağa da tebessüm ederek diyor ki elbette şükrederiz. Fakat bunlar da gelip geçici.
Bu da geçer yahu. Derviş yola koyuluyor. Bir süre sonra yolu tekrar köye düşüyor. Dostu ziyaret etmek istiyor. Şakir Ağa'nın evine gidiyor ki Şakir Ağa yok. Nerede Şakir Ağa? Birkaç sene evvel bir sel felaketinde Şakir Ağa malını, mülkünü, hayvanlarını, toprağını, evini kaybediyor. Ve köyün ikinci zengini olan Haddat'ın yanında çalışmaya başlıyor. Ailesiyle birlikte Haddat'ın hizmetkarlığını yapıyor. Kapısını çalıyor. Şakir Ağa'nın üstü biraz perişan, pejmürde. Fakat Şakir Ağa yine aynı samimiyetle dostunu ağırlıyor. Yediriyor, içiriyor, barındırıyor. Bizim derviş teselli verme maksadıyla diyor ki ağam üzülme, dünya malıdır. Şakir Ağa tebessüm ediyor. Diyor ki bu da geçer. Bu da geçer yahu. Ayrılıyor derviş köyden. Belli bir süre sonra tekrar ziyaret etmek istiyor. Aynı bahçıvan kulübesini buluyor, kapısını çalıyor, başka bir adam çıkıyor. Diyor ki Şakir Ağa nerede? Bahçıvan diyor ki Şakir Ağa şu gördüğün konakta yaşıyor. Hayrola inşallah. Kapısını çalıyor Şakir Ağa'nın. Şakir Ağa hayrola diyor. Nedir bu işin hikmeti, kerameti? Yanında çalıştığım Haddat birkaç sene evvel vefat etti. Kimi kimsesi olmadığı için de tüm malını, mülkünü, hayvanlarını, topraklarını, konaklarını bana bıraktı. Bizim derviş Şakir Ağa'ya diyor ki gördün mü bak, sen şükredince Allah nasıl da veriyor. Fakat Şakir Ağa yine aynı tevazu ile ne diyor efendim? Bu da geçer, bu da geçer yahu. Derviş yoluna devam ediyor. Bir süre sonra geliyor, tekrar konağın kapısını çalıyor. Bu sefer başka bir adam açıyor kapıyı. Diyor ki Şakir Ağa nerede? Tepeyi gösteriyor. Bak o tepede bir mezarlık var. Şakir Ağa sizlere ömür. Derviş diyor ki gideyim de dostun mezarına bir Fatiha okuyayım. Gidiyor efendim tepeye. Şakir Ağa'nın mezarını buluyor. Fakat mezar taşında şöyle bir yazı. Bu da geçer yahu. İlahi diyor Şakir Ağa, artık öldün. Daha ne geçebilir? Fatihasını okuyor, yoluna devam ediyor. Derviş, dervişler böyledir. Yerlerinde durmazlar pek fazla. Yani yürüdüğünüz zaman, ki yürüyenler bilir, yol yürüdüğünüz zaman, yürümek için yola çıktığınız zaman düşünceler akar gelir. Bizim derviş de bu sebepten, ki bizim değil bütün dervişler bu sebepten ziyadesiyle yol yürürler. Sözü fazla uzatmayayım. Tekrar Şakir Ağa'nın mezarında bir Fatiha okuyacak. Gidiyor ki mezarlık yerinde yok. Köylüye soruyor, ne oldu diyor mezarlığa. Birkaç sene evvel daha önce Şakir Ağa'nın evini götüren gibi bir sel felaketi geldi ve mezarlıktan geriye tek bir taş bile bırakmadı. O gün derviş anlıyor ki bu da geçer, bu da geçer yahu. Peki bu söz nasıl ortaya çıkıyor? Daha doğrusu bu kıssa nasıl ortaya çıkıyor? Zamanın sultanlarından bir tanesi. Yahu diyor bir yüzük yaptırayım ve bu yüzükte de bir şey, bir sembol, bir yazı olsun.
Çok fazla kendimi dünyaya kaptırmayayım. Üzüldüğüm zaman bunun geçici olduğunu hatırlatsın. Çok fazla sevindiğim zaman da bunun kalıcı olmadığını bana hatırlatsın. Bunun için adamlarına, vezirlerine emir veriyorlar. Gezip dolaşıyorlar. Vezirlerden bir tanesi de bizim dervişi buluyor. Sultanımız bize böyle bir emir verdi. Ona bir hediye takdim etmemiz gerek. Ve bizim derviş bu kıssayı anlatıyor. Yüzüğün üzerine de bu da geçer yahu yazarak sultana gönderiyor. Sultan mektubu okuyor, meseleyi anlıyor ve yüzüğe bakıyor. Bu da geçer yahu. Ve tebessümle parmağına yüzüğü takıyor. Kıymetli dostlar, hassas bir sürecin içerisinden geçiyoruz. Belki depremin ilk gününden beri ziyadesiyle aklımda, kafamın içerisinde çakılı duran bu sözdür. Binlerce aile, binlerce insan evsiz kaldı. Hatta belki on binlerce. Bu da geçer yahu'nun hikmetini, kıymetini, değerini anlayabilirsek, geçen musibet bize hayır verir. Ama aynı sıkıntının içerisine dönüp dolaşır ve bu da geçer yahu'nun kıymetini anlamazsak biz daha çok zelzele yeriz. Ve şu an hep bir ağızdan söylememiz gerek. Bu da geçer, bu da geçer yahu. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek dileğiyle.